Rüyada ipek böceği görmek. Şimdi böcek sembollerinde daha çok arkadaşlar rüya aleminde, hele bir de rengi siyahsa ağırlık olarak hani şerli kişileri işaret eder, akraba, komşu vesaire iyiliğinizi istemeyen kişileri işaret eder ama ipek böceği iyidir arkadaşlar. Bir kere tasarruf birikimle alakalı bir şeydir. Geleceğin adım adım planlanacağına, planların yerine geleceğine, beklentilerin gerçekleşeceğine bakın. Sadece maddi beklentiler olarak görmeyin. Yani sosyal beklentiler, mevki, makam gibi konuların yavaş da olsa, geç de olsa geleceğinin işaretidir arkadaşlar. Refah işaretidir, bereket işaretidir. Şöyle de notlarıma baktığımda yani güzeldir. İpek böceği kötüye gelecek bir sembol değildir ama detaylar önemlidir. Örneğin uyuyorsun, burnundan içeri ipek böceği girdiğini gördün, nefes alamadığını gördün. Bu hayır bildiğin işlerden, olaylardan yana zarar göreceğine işarettir. Hayır bildiğin olaydan da nasıl zarar görürsün? Örnek vermek gerekirse insanlar evleniyor değil mi? Aşkım canım bir tanem diye boşanma kararı aldıklarında birbirlerine küfür ediyorlar. Şiddet uygulayanlar var. Keşke görmeseydim seni, hiç tanımasaydım, Allah belanı versin diyenler var. Yani aşk acısının ne diyor? Acının yazdırdığı şarkı sözü mutluluğa oranla kat kat fazladır. Acı mutluluğa göre daha fazla şarkı bestelemiştir diyor. Böyledir arkadaşlar. Yani ipek böceği. Bir dakika, bir de şuradaki bir notuma bakayım hemen. Arkadaşlar kısa sürecek bir mutluluğa da işaret ediyor ama yine detaylar önemli. Bir yaprak üstünde falan görmen lazım bu konuyu da. Yani kısa bir süreç, ayrılık gibi konulara da geldiği oluyor arkadaşlarım. Ama hayırlı bir semboldür, güzeldir ipek böceği. Görüşürüz, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.